Karda dolaşıyoruz. Hadi kızım koş, karların içine gir bakayım. O kadar mı girdin?
Kardan adamı yapıyorum.
Sadece o kadar mı? Koş bakalım. Şu ağaçların oraya doğru git bakalım, gidebileceğim mi? Oho! Kızıma bak. Aa, ben de düştüm. Devam et kızım.
Tamam.
Bu kadar mı geziyoruz? Oraya gitme, oraya gitme, gel. Gel şöyle şu bu taraflara doğru gidelim. Gel hadi. Yürüyebiliyor musun?
Arkadaşlar banyo.
Zor mu oluyor? Çok mu zor? O Melis Hanım düştü. Evet. Çok kar yağıyor. Her taraf kar. Kaybolacağız mı biz burada? Kaybolacak mıyız yoksa? Melis Hanım'ın boyu kadar kar var. Yürüyemiyor karlardan. Ne yapalım kızım, geri mi dönelim? Hadi geri dönelim bakalım. Gel.
<laughs> Arkadaşlar komikti bunlar.
Evet, çok komik bunlar. Melis Hanım kalkabilse yürüyecek. Lakin kalkamıyor. Gel bakalım. Bana doğru gel.
Neredesin?
Gel bana doğru gel. Şapka gözünü mü kapattı senin? Gel gözünü açalım, dur. Ha, şimdi bak bakayım bana. Tamam, gel hadi. Gel bakalım.
Arkadaşlar.
Çıkabilecek misin sen buradan? Buradan çıkabilecek misin? Kaymadan çıkabilecek mi? Düşeceğim mi yoksa? Çık bakalım. Hadi şampiyon. Çıkacaksın şampiyon. Evet, çıktı. Kazandı. Melis Hanım şampiyon. Evet. Bir atlama gerçekleştirdi Melis Hanım. Kalkabilecek mi olduğu yerden? Çok zorlanıyor Melis Hanım yürümekte. Her taraf kar. Evet, bir oraya sıçrıyor, bir buraya sıçrıyor.
Arkadaşlar. Komik değil mi?
Evet Melis Hanım. Duygu ve düşüncelerinizi alalım. Nasıl, kar güzel mi?
Evet.
Çok mu beğendin karı? Ama soğuk değil mi kar? Sen ne güzel atlıyorsun öyle.
Evet arkadaşlar, kartımı yapalım size.
Kartopu, eyvah! Babaya nişan. At bakalım. Kartopu atıyor Melis Hanım.
Kar topu atıyor.
Gel.
Eyvah, vurdu beni.
Arkadaşlar komik.
Çok mu komik? Evet. Beni vurdu. Bak bakalım. Abiler bak orada kardan adam yanmışlar. Gördün mü sen kardan adamı?
Kafası.
Ender'in nereye kadar girebiliyorsun Melis?
Ne?
Ender'in kar nereye kadar girebiliyorsun? Gir bakalım Ender'in ne kadar gidebileceksin. Hadi. <laughs> Eve gidelim mi artık? Eve gidelim mi Melis? Yoruldun mu? Hadi gel.
Hayır, yiyamadım.
Yorulmadın mı? Yorulmadın ama ayakta duramıyorsun.
Yiyordum.
Evet. Gel bakalım. Her taraf kar olmuş değil mi Melis? Bana mı atacaksın? Atma bana Melis Hanım.
Büyük bir kar.
Ne kadar büyük. Aa, bacağımdan vurdun. Gel gel. Hadi koş. Hadi eve gidelim. Çok üşüdük.
Evde kar alalım bari.
Eve de mi kar alalım?
Evet. O
Evde bak camdan alırız karı. Gel bakalım.
kar işte.
Yürüyebilecek misin orada? Gel gel gel. Gel bakalım. Buralar çamur olmuş değil mi? Bizim arabamızın yanına gidelim mi bakalım mı?
Evet.
Arabamız kar olmuş mu? Yürüyebilir misin burada? Yürüyebilir misin burada? Gel bakalım. Yürü.
İkiye doğru.
Evet, burada kar yok değil mi Melis?
Evet.
Koşma koşma, ayağın kayar düşersin. Su oradan hep ıslanırsın. Nereye gidiyoruz şimdi?
Evet.
Eve mi gidiyoruz? Çok üşüdün mü sen?
Ama arabamıza bakacak anne.
Arabamıza bakalım, tamam. Arabamızı her tarafı kar olmuş, çıkartamıyoruz kardan.
Ama nasıl çıkaracağım? Ve Elle o karı atayım.
Elle atabilecek mi o kadar karı?
İki kadar sonra geldik sayı yapacağız.
Bak ne kadar kar olmuş arabamız.
Geldik mi?
Gelmedik, gel. Şimdi burada ya arabamız, gel. Bak burada. Evet, gördün mü Melis? Arabamızın her tarafı kar olmuş. Kurtarmaya mı çalışacaksın arabayı? Ben kurtaramadım kızım, çok uğraştım. Her tarafı kar. Kurtarabilecek misin? Üşümüyor musun sen?
Düşüyor.
He?
Düşüyor.
Üşüyorsun.
Düşüyor.
Hadi gidelim, hasta olmayasın o zaman. Kurtaramayız, gel hadi gel vazgeçelim. Hadi arabamızı kurtarmaktan vazgeçelim.
Baba.
Kaldı mı, ayağım mı kaldı orada?
Bacağım.
Hadi tamam, hadi gidelim.
Kalkmıyor.
Olmuyor değil mi? Kurtaramadık yine arabamızı.
Evet.
Melis Hanım da kurtaramadı. Ben kurtaramamıştım zaten.
Ama birlikte kurtaracaktık.
Birlikte kurtaracağız. Evet.
Beşiği çok kayar.
Ne yapalım şimdi? Arabamızı da kurtaramadık. Arabamız da kaldı burada. Yürüyerek devam edelim mi?
Evet.
Çok uzak mı evimiz bizim?
Evet.
Ne kadar uzak?
Çok çok çok.
Eyvah. Peki kar da yağıyor. Kar da yağıyor. Ne yapacağız? Yürüyerek eve gidebileceğiz mi?
Bu parmak.
Gidebilecek miyiz eve? Elini ver bakayım. Elini ver. Hadi gel buradan geçelim. Her taraf çamur olmuş. Gel bakalım. Evet, ateş yakıyorlar Melis, gördün mü şurada? Bak şurada ateş yakıyorlar. Gel bakalım.
Evet.
Gel bakalım.
Yoksa bu çıkarlar.
Evet.
Canavar.
Annen de arkada kalmış bak. Annene bak.
Anne.
Annen çok karın altında kalmış, gel. Biz gidelim hadi.
Evet.
Yürü bakalım. Düşmeden yürüyebilecek mi? Dur abla geçsin, şöyle geçelim biz. İzin verelim. Gel bakalım. Bak abiler ateş yakmış bak.
Evet.
Bak gördün mü, ateş yakmış abiler.
Evet.
Ezan mı okunuyor?
Evet.
Evet. Gel bak şimdi ateşe bakalım mı? Gel bakalım. Gel bak. Abiler ateş yakmışlar. Gördün mü?
Gözleri kapamış görmüyor ki.
<laughs> Gördün mü? Abi ateş yakmış. Bak. Hadi gel gidelim yavaş yavaş buradan. Bak çok güzel ateş yakmışlar.
He?
Çok güzel ateş yakmışlar. O neydi? Hadi gel gidelim yavaş yavaş buradan. Bak çok güzel ateş yakmışlar.
He?
Çok güzel ateş yakmışlar. O neydi? Hadi gel gidelim yavaş yavaş buradan. Bak çok güzel ateş yakmışlar.
He?
Çok güzel ateş yakmışlar. O neydi? Gel bakalım. Hadi yürü bakalım, yürü. Evimize yürü. Evet Melis. Melis arkadaşlara vedalaş hadi. Bay bay de.
Bay bay arkadaşlar.